Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Agatha All Along'un üçüncü bölümünü inceleyeceğiz. Hazırsanız videomuza geçelim. Öncelikle harika ve ötesi bir bölümdü. Beni gerçekten inanılmaz içine çekti ve bu diziye olan ümitlerimi çok arttırdı. Ve bu arada uzun zamandır video gelmiyor, farkındayım. Çünkü maalesef ve maalesef okulum başladı ve bir tık programım yoğun. Ama umarım bu videoyu bugün editleyip atabilirim. Çünkü yarın da bir e, vlog tarzı bir şey gelecek diye düşünüyorum. Çünkü bugün Transformers'ın filmine gideceğiz. E, biraz geç kaldım ama yapabilecek bir şey yok. Neyse, şimdi konumuz o değil. Dizimize geçelim hemen. Bölümümüze, bölümümüze geçelim. Ekibimiz hatırlarsanız yola gelmişlerdi. T'nin mühür, mühürlendiğini ve bunun sebebinin bazı cadılardan korunma olduğunu öğreniyoruz. Yoldan Miss Hart ayrıldığı için onun çığlığına giden ekibimiz karşılarında gördükleri büyülü eve girerler ve aynı WandaVision'daki dönemsel kıyafet değişimi olsun, konuşma değişimi olsun, e, tamamen o vibe'ın değişimi olsun, o eve uygun bir şekilde, uygun kıyafetlerle, uygun saçlarla karşımıza çıkıyorlar. Evin aslında yolun sınavlarından biri olduğunu ve bilmece çözmemiz gerektiğini öğreniyoruz. Ve bu bilmecenin cevabı da şarap. Jen, Teen'i Agatha hakkında uyarırken Darkhold için kendi çocuğunu feda ettiği şokunu Teen'le beraber ben de yaşadım. Ve sonunda Mephisto'nun adı M C U'da geçti arkadaşlar. İnanamıyorum. Gerçekten çok şaşkınım. Ben e, yani bu olayları takip ettiğimden beri kendisinin adını ilk defa duydum. Belki geçmiş <laughs> olabilir ama ben çok heyecanlandım bunu duyduğumda. Kendi, yani Agatha'nın çocuğunun Mephisto ile bir bağlantısı olabileceği söyleniyordu. Bakalım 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 ne çıkacak. Bundan çok merak ediyorum ama yorumumu videonun sonuna saklayacağım. Çünkü çok uzun yorumlarım var. Dizi öyle bir hava içinde ilerliyor ki sürekli ne olacak korkusuyla izliyorum. Agatha'nın ekipten kurtulmak için fırsat kolladığını izliyoruz sürekli. Agatha şarabını dökse de yeniden dolduğunu da gözden kaçırmayalım. Şarabın zehirli olduğunu ve ekibin on Agatha'ya zorla içirdikten sonra Miss Hurt'ın Wanda'yı sayıkladığını izliyoruz. Burada da bir çığlık çığlığa kaldım. Çok güzeldi bence Wanda'mızı anmak. Çünkü ben bir Scarlet Witch fanıyım.
O yüzden neyse, çok dağılmayalım. Sona <laughs> saklayacağım ama çok heyecanlanıyorum. Panzehir için malzeme arayışındayken herkesin halüsinasyonlarını izliyoruz. Panzehir oluşturulurken artık hepsinin böyle felçli olduğunu görürken sıra Agatha'nın halüsinasyonuna geliyor ve bence inanılmaz yani onun için çok anlamlı ve çok korkunç bir şey bence. Ağlayan bir bebek sesi duyuyoruz. Fakat pusetin içinden Darkhold çıkıyor. Bu çok korkunç bir travma bence. Daha sonra panzehir tamamlandığında ve hepsi içtiğinde bir fırın açılıyor. Ve fırın içinden geçtiklerinde herkesin yola kendi halinde döndüğünü görüyoruz. Ama Miss Hart'ın öldüğünü görüyoruz. Onun sebebini pek algılayamadım. Ya panzehir işe yaramadı ya çok geç kaldılar ya da hani o insan olduğu için bundan kurtulamadı, tam bilmiyorum. Ama şimdi şöyle gelin bir bölümü yorumlayalım. Ben uzun zamandır bir M C U şey, e, yapımı için bu kadar heyecanlanmamıştım bu arada. İnanılmaz güzel bir bölümdü bence. İlk iki bölümdense inanılmaz iyiydi. İlk iki bölüm de çok güzeldi bence. E, şimdi öncelikle nereden başlasak? Bu T'nin şu an bir tık daha Wanda'nın oğlu değil de Agatha'nın oğlu olabileceği yönünde teorilerim var. Belki de Agatha hani Darkhold için kendi çocuğunu bağışlıyor ya, orada belki ona bir büyü yapmıştır. Ag-, e, T'ni kimse bulmasın, kimse ona zarar vermesin diye. Çünkü kendi hayatını anlatırken veya kendi adını söylerken biliyorsunuz mühürleniyor. Bu yönde ufak bir teorim var ama tabii ki birkaç TikTok'ta gördüğüm videoda da Van-, gene Wanda'nın oğlu olabileceği yönünde teoriler de var. Çünkü aynı, e, güç sanırım böyle posterlerden görünen, tam bilmiyorum. Ama Agatha'nın da oğlu olabilir bence. Daha sonrasında sonunda, e, Mephisto'nun adını duyabilmemiz de bence çok güzel. Çünkü zaten biz WandaVision'da aslında onu görmeyi bekliyorduk hatırlarsanız. Ama orada hiç karşımıza çıkmadı. Demek ki onu buraya saklamışlar. Belki Agatha ile Mephisto evli miydi falan filan diyeceğim. Çok saçma bir teori olacak gibi. O yüzden bunu geçiyorum. Ama adını duymamız bile bence çok <laughs> büyük bir adımdı. Ve WandaVision vibe'ı vermesi bana bu dizinin çok safe hissettiriyor. Çünkü ben gerçekten WandaVision'ı inanılmaz severek izledim. Zaten ilk M C U dizisiydi Disney Plus'ta yayınlanan. Benim için hem yeri çok ayrı hem Wanda'yı inanılmaz sevdiğim için de çok ay-, ayrı bir hype'la izlemiştim. Ve bu diziyi de aslında gerçekten Wanda'nın anısına izlemeye başlamıştım. Yani çok bir beklentim yoktu ama daha üç bölümde bile beni çok hype'ladılar gerçekten. Dizinin havası da gerçekten Çok iyi yani. Çok havalı bir <laughs> havası var. Hani gerçekten Agatha'nın o içindeki karışıklığı çok güzel geçiriyor bence. Kafasında çok fazla soru olduğunu, aslında zaten birçok kötülük yaptığı için dışlandı, meclisten atıldı, güçlerinin, yani güçlerini Wanda aldı ama hani bunları görüyoruz ve aslında hala bunları yapmaya devam ediyor. Yani elinde olsa gerçekten hepsini öldürür, işlerine, işine yaramayacak olsa tüm cadılar hepsini öldürür, hiç umurunda olmaz. Ama gerçekten bir şeyler karıştırıyor ve neler karıştırdığını ben çok merak ediyorum. Ayrıca bu Agatha, Teen'in Agatha'nın oğlu olduğu düşüncemin bir sebebi daha şu. Ee, hani şarapta zehir var ve aslında Teen'e içirmeye, Teen ben içerim dediğinde Agatha direkt hayır diyor ve aslında Teen'e karşı bir tık daha korumacı davranıyor. Acaba onun oğlu olduğunu biliyor mu? Yani böyle bir his mi alıyor bilmiyorum. Olmayabilir de tabii ki, bu bir sadece teori. Ee, ve Miss Hart'ın Wanda'yı sayıklaması da bence çok güzeldi. Çünkü Wanda'nın aslında Wanda birçok insanın gözünde kötü bir cadı olarak olsa da e, ben, benim için hala gönüllerin <laughs> kraliçesi yapacak bir şey yok burada. Ve zaten bölümün sonunda da yola tekrar geri dönüyorlar ve aslında buradan, bu bölümden anladığım kadarıyla ilerleyen bölümlerde de bize yine birkaç sınav verilecek. Biz bunları çözmeye çalışacağız. Belki bu yolda kaybettiklerimiz olacak. Ama ben finale nedense Teen ve Agatha'nın ve Yeşil Cadı'nın kalacağını düşünüyorum. Onu da ilerleyen bölümlerde göreceğiz sanırım. Ben bu bölüm bekliyordum kendisini. Ama belki Miss Hart'ın yerine yeni bir ekip üyesi olarak onu ekleyebilirler. Ya ben bölümü gerçekten çok beğendim bu arada ama biraz kısa geldi bana. Keşke daha fazla, daha uzun olsaydı daha çok şey verselerdi. Ben gerçekten dediğim gibi çok beğendim bu bölümü. Yani tabii ki herkesten herkese göre de değişir. Herkesin beklentisi farklı. Ben sıfır beklentiyle başladım ve aldığım bu enerjiden ilerlemek benim çok hoşuma gitti. Ama belki siz çok yüksek e, beklentilerle başladınız ve "Iy, bu nasıl dizi" diyorsunuz. Olabilir. Ben de birçok yani ben de birçok şeye aynı şeyi düşünüyorum. Birçok şeye aynı şeyi düşünüyorum. Benim Türkçem çok iyi <laughs> gerçekten. Biraz heyecanlıyım bu arada, kusura bakmayın. Hem uzun zamandır video yapmıyorum hem de çok hype'landım. Gerçekten çok hype'landım. O yüzden biraz fazla heyecanlandım. Ee, WandaVision döneminde benim kanalım yoktu. O yüzden tabii ki inceleme yapamadığım için sanırım onun heyecanı var <laughs> üzerimde. Yani evet, benim e, bu bölüm hakkındaki düşüncelerim böyle. Dediğim gibi bu akşam E, Transformers'ın filmine gideceğim. Transformers bir olan. Ve altyazılı gideceğiz sanırım. Chris Hemsworth'un sesini duymak ve Scarlett Johansson sesini duymak beni çok heyecanlandırıyor. Uzun zamandır sinemaya da gitmiyorduk. Ee, onun da videosu ya yarın ya cumartesi kanalda olmuş olur. Yarın için tam söz veremiyorum çünkü bugün bu videoyu editleyip yetiştirebilir miyim emin değilim. Ama e, önümüzdeki iki gün, üç gün videolarımız var. Evet, sizin de bu bölüm hakkındaki düşüncelerinizi aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Konuşuruz orada. Bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için ve daha çok büyüyebilmem için kanala abone olup zili bildirimi açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.